Hanımlar, beyler, günün ikinci yarışmacısıyla masa başındaki yerimizi aldık. Baran Bey, tekrar hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, bir dijital ajansta sosyal medya direktörüydüm. Ayrıldım. Ee, yeni bir iş arayışındayken dün güzel bir haber aldım. Bakalım önümüzdeki hafta.
Ne üzerine?
Sosyal medya.
Yine sosyal medya üzerine.
Evet.
Harikulade. Ne zamandır sosyal medya ile ilgileniyorsunuz?
Ee, on bir yıl oldu.
on bir yıl oldu. Aa, bayağıdır işin üstündesiniz zaten.
Evet, evet. Yani yirmi yaşından beri devam ediyorum.
Çok güzel. Peki iş dışında ne yapıyorsunuz?
Ee, on bir aylık evliyim.
Ah, çok tebrik ederim.
Yeni evli sayılırım, evet. Ee, teşekkürler. Ee, onun dışında da iki kedim var.
Evet.
Bir de çok deli gibi oyun oynuyorum. Çok seviyorum bilgisayar oyunu oynamayı.
Ha, bilgisayar oyunu oynuyorsunuz.
Evet.
O on bir aylık evliyim dediniz, başka ne yapıyorsunuz deyince bunu iş olarak mı düşünün ekstra?
Görev adamıyım diyelim.
Ha, anladım.
O da benim bir sorumluluğum.
Ne gerekiyorsa yapıyorsunuz Baran Bey.
Evet. <laughs>
Baran Bey, kaçırıldıysanız göz kırpın, bir şey yapın. <laughs>
E yok.
Yalnız mı geldiniz?
Yalnız geldim. Heyecanla sürüklenmemek için ama fark etmedi. Yine heyecanlıyım.
<laughs> Yine heyecanlandınız.
Bir şey değişmedi.
Harikulade. Peki selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Ee, kıymetli eşime, Sıla'ya çok selam.
Zaten.
Ee,
<laughs> Sıla Hanım'a biz de selam gönderiyoruz, başımıza iş gelmesin diye. Evet.
<laughs> en yakın arkadaşlarım Atılay, Kaan ve Gökalp'e çok selam.
O beyefendilere de biz, biz de selam gönderelim beyefendilere. Peki kelimelerle aranız nasıl?
Ee, iyi aslında hakimim de.
Hı hı.
Ee, ama buradaki koltuğun gerçekten bir şeyleri değiştireceği kanaatindeydim de görüyorum gibi şu an.
Ee, evet. Yani zaten burada parametre çok.
Tabii.
Ee, yani kameraydı, süreydi, insanlardı.
Evet.
O yüzden normalini merak ediyorum zaten. Ama şu an Gülcihan Hanım'ı geçmek için otuz dört harf kullanabiliriz. Yani bir alfabenin üstünde bir sayı bu. Ee, umarım ihtiyacınız olmaz ama rahat yarışabileceğimizi düşünüyorum.
Umarım.
Hadi bakalım, başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar, beyler, ilk kelimemiz geliyor. Yenilebilir, beslenmeye elverişli her tür madde.
Harf alayım.
Buyursunlar. G.
Bir harf daha alayım.
Hayır ya, ne harfi? Neyle besleniyorsunuz?
Gıda.
Gıda doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Rumca kökenli bitki bilimindenmiş. İlginiz var mı bitkilerle?
Ee, kedim yer bitki.
Kediniz yiyor.
Başı ağrıyınca.
Kedi yemi olarak ilgileniyor <laughs> Baran Bey. Bakalım soruya. Tohumdan yetiştirilip başka yerlere dikilmek için hazırlanan sebze ya da körpe çiçek.
Harf alayım.
Aldık efendim.
F.
Fide.
Fide doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Farsça kökenli bir sözcük. Bakalım soruya. Bakalım. Bir izleyici topluluğu önünde yapılan gösteriden sonra toplanan para.
Bağış.
Hayır sakın. Harf alın.
Harf alayım.
Ah. Nokta noktayı toplamak.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. S geldi. Alın.
Harf alayım.
Aldık efendim.
Üf.
Aslında argoda bir böyle bir yani bütün kazancı almak anlamında kullanılır. Nokta noktayı toplamak. Bir harf daha alacaksınız gibi aldık.
Bir harf alayım.
Harf! Sağ olun, yine havlattın beni. Teşekkür ediyorum. E bir başına bir harf koyacaksınız Baran Bey. Uydurun işte.
Carsa, barsa,
Yok. Yok. E, sona doğru gidin.
yarsa,
Geri.
karsa,
Gidin.
parsa,
Parsa doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli yapım eki almış. Bakalım. Üstün vasıfları sebebiyle Allah katında değerli kabul edilen çeşitli kerametler gösterdiğine inanılan kimse.
Mesih.
Değil.
Harf alayım.
Aldık. R.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. Evliya.
E- ermiş.
E, o, a, ermiş doğru cevap. Baran Bey altı harflerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime. Gelsin bakalım. Dişleri temizlemek için kullanılan küçük ince çöp.
İki kelime mi?
Tek, aa, tek kelime.
Tamam.
Sen çöp diyor, çöp, ip demiyor.
Hı. E, Kürdan.
Kürdan doğru cevap. Daha nasıl ipucu verebilirdim? Altı harflerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük soruyoruz bakalım. Yatağında veya havzasında bulunduğu hesaplanan henüz işletilmemiş kömür, demir, petrol gibi maddeler.
Harf alayım.
Aldık. Kömür nokta noktası, petrol nokta noktası.
Harf alayım.
Harf alalım, öyle söyleyelim. V.
Bir harf daha alacağım.
Bir harf daha aldık.
Rezerv.
Rezerv doğru cevap.
Yedi harflerdeyiz. Hayvanlar aleminden geliyor. Bakalım nasıl geliyor. Yuvarlak veya yassı uzun kurtlara verilen genel ad.
Harf alayım.
Aldık. Süre çok yedik. Durdurun bence. Evet. Yuvarlak ve yassı kurt diyor. Kurt. Yuvarlak ve yassı ve uzun. Mesela sizin kediniz bunları görse oynar. Dışarı çıkıyor mu?
Yok, hayır.
Mesela toprakla oynuyor olsa kesin görür.
E, Kurtçuk.
Büyü.
Yok ya.
Tavuklar yer. Yılan gibi ama minimal yılan.
T, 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 t.
T- tırtıl gibi beyefendi. Toprağın havalanmasına yarar. Böyle deler toprak.
Solucan.
Solucan doğru cevap.
Ah.
Baran Bey, gerçekten zorlandık. Yarışmanın tam ortasındayız. Şu an iki bin beş yüz puanımız var. İyi bir puan, iki bin beş yüz puan. Ee, yirmi iki harf var kullanmak isterseniz Gülcan Hanım'ı geçmek için. Ee, umarım ihtiyacınız olmaz. Yine dediğim gibi. Fakat bir dakika yirmi sekiz saniyeniz kaldı.
Hızlanalım.
Çok hızlanmamız gerekiyor ama halledilmez bir şey değil.
Tamam.
Son soruyu görürüz bence.
İnşallah.
Yedi harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşuyor. Mastarla bitiyor. İnanır mısınız? Bakalım. Bir şeyin olmasına veya yapılmasına engel olmak, engellemek ne?
Harf alayım. Harf alayım.
Aldık efendim harf. İki kelime.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Ne oldu?
Ee,
İki kelime.
hı hı.
Evet.
Patladık büyük ihtimal.
Yo.
Ön,
Ha. Ee, nasıl? Ee, bir şeyin olmasına veya yapılmasına engel olmak. O işin nasıl ipucu verebilirim? Veremiyorum. Ee, olmayınca olmuyor işte.
ön almak.
Ön almak olacaktı. Bir harf daha alsaydınız keşke ya.
Ee, süreden dolayı çekindim aslında. O yüzden bastım. Bir heyecan diyelim.
Heyecan diyelim dedik. Heyecan. Sekiz harflerdeyiz efendim. Yapım eki almış Arapça kökenli bir sözcük istiyoruz. Bakalım soruya. Kendisinin olan bir şeyi yasa çerçevesinde dilediği gibi kabullenebilme hakkı. Mülkiyet.
Harf alayım.
Aldık efendim. P. Mülkiyet aslında.
Sahip.
Evet, yapım eki.
Sahiplik.
Sahiplik doğru cevap.
Sekiz harflerdeyiz. Arapça kökenli birleşik bir kelime. Gelsin bakalım. Osmanlı döneminde en yetkili yargı organı.
Kad, kad,
Ne? Değil.
payitaht.
Di- değil.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. Z.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha aldık. A. Anadolu yakasında mı oturuyorsunuz?
Anadolu.
Anadolu'daysanız böyle bir şey var, semt.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. Ayşe Kazasker doğru cevap.
Kazasker.
Dokuz harflilere geçtik. Tek kelime İngilizce kökenli tıptan geliyor. İlk istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Türkçesi iç görüm olan, vücudun içini incelemek için kullanılan ışıklı ve kameralı tıbbi işlem.
Harf alayım.
Alın. Ee, vücudun içini incelemek için kullanılıyor. Mesela ne?
Ee, kronoskopi değil.
O değil. Öbürü.
Kolonoskopi.
O değil işte. O, öbürü.
Mikroskopi.
Ağzınıza sağlık. Çok güzel bir şey uydurdunuz. O değil. Ee, midenizle ilgili hiç şey yaptırdınız görüntüleme.
Mm-mm.
Ha. Eyvah.
Bir şey kopi.
Çok iyi.
Kronoskopi değil.
Öyle yok.
Kolonoskopi değil.
Kolonoskopi değil. O bağırsak kontrolü için daha çok kullanılıyor.
Ya kesin duydum da.
Tabii ki. Bu mide için kullanılıyor. Mesela dış görüm olsaydı öyle olurdu da iç, iç görüm olsaydı böyle midir falan. Mesela aman be, endoskopi.
Endoskopi tabii ki.
Tabii ki endoskopi. Gerçekten hiç ya bir şansımız vardı gibiydi.
Evet.
O da e, gitti. Dokuz harfli istediğimiz cevap tek kelime iki harfli mastarla bitiyor. Bakalım soruya. Olumlu ve uysal davranışları terk ederek huysuzluk etme.
Ee, şımarmak.
Hayır. Böyle bir huysuzluk.
Harf alayım.
Aldık efendim.
Bir tane daha alayım.
Bir tane daha aldık ve durdurduk.
Aksileş, aksileşme.
Evet. Aksileşme doğru cevap. on harflerdeyiz. İki kelime istiyoruz cevap olarak. Bakalım nasıl sorduk. İçeriği hakkında fikir yürütülemeyen sürprizlerle dolu durum.
Harf alayım.
Aldık. Aa, Baran Bey.
Ah.
İçeriği hakkında fikir yürütülemeyen sürprizlerle dolu durum. Aslında bazı insanlar için de söylenir. Yani o, o nokta nokta hiçbir bilgimiz yok.
Sapsız diyeceğim.
Ağzınızı bozmayın Baran Bey.
Evet, özür dilerim.
Yok şey, ya hakkında hiçbir fikrimiz yok.
Ee, söyletmeyin kötüyü. Ne, hani bu şeydir ya, nokta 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 söyletmeyin kötüyü.
Ya, heyecana yenik.
Sır saklayan kişilere de denir. Yok, denmez. Sır küpü denir onlara.
Yok, çıkmadı.
Çıkmadı. Kapalı kutu olacaktı.
Ah. Canımız sağ olsun.
Canınız sağ olsun. <laughs> Kendi kendinize de hallettiniz. Sizi tebrik ediyorum Baran Bey.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Ee, çok memnun oldum ben tanıştığımıza.
Ben de öyle. Çok teşekkür ederim.
Umarım yine karşılaşırız.
İnşallah.
Ayaklarınıza sağlık. Sıla Hanım'a selamlar.
<laughs>
Gider ayak. Hanımlar beyler, Baran Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve üçüncü yarışmacımız geliyor.